Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gece çok çok önemli bir gece. Zilhicce ayımız bu gece başlıyor Allah'ın izniyle. Ve zilhicce ayının ilk 10 günü girdiği zaman kılınması gereken bir namaz var. Bu 10 gün içinde mutlaka kılınması gereken bir namaz. İnşallah bu namazın kılınış şeklini, kılınış tarifini anlatacağız bu videomuzda. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Çünkü videonun sonuna doğru güzel bir duamız olacak aynı zamanda. Şimdi öncelikle bu namazdan bir bahsedelim. Hüseyn ibnü Ali radıyallahu anhüma'nın babası Ali radıyallahu anh'tan rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur arkadaşlar. Zilhicce'nin onu girdiği zaman ibadette gayretli olun. Çünkü o günler Allahü Teala'nın faziletli kıldığı ve gecesinin hürmetini gündüzünün hürmetine eş yaptığı günlerdir. Yani gecesi neyse gündüzü de aynı şekilde kıymetli ve değerlidir. Her kim 10 gecelerden birinde gecenin son 3'te 1'i kaldığında 4 rekat kılar, her rekatta bir Fatiha suresi, birer kere Felak ve Nas suresi, 3 kere İhlas suresi ve sonra da Ayetel Kürsi'yi okur ve bunu her rekatta tekrar eder. Namazını bitirince ellerini kaldırarak, Arapçasını okuyorum öncelikle, sonra Türkçesini okuyacağım. Subhanellezî zil izzeti vel ceberut, Subhanellezil kudreti vel melekut, Subhanallahil hayyillezî la yemut, la ilahe illa huve yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut, Subhanallahi rabbil ibadi vel bilad, velhamdülillahi hamden kesiran tayyiben mübareken ala kulli hal, Allahu ekberu kebira, Rabbuna celle celaluhu ve kudretuhu bi kulli mekan diye bunu okursanız elinizi kaldırıp arkadaşlar, Türkçesi de şu şekilde, onu da söyleyelim. İzzet ve ceberut yani ululuk ve büyüklük sahibini tesbih ederim. Kudret ve melekut yani güç ve eşsiz mülk sahibini tesbih ederim. Hiç ölmeyecek diri olan Allah'ı tesbih ederim. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Kendisi hiç ölmeyecek tek diridir. Kulların ve yurtların Rabbi olan Allah'ı tesbih ederim. Her halükarda bol, tertemiz ve bereketli tüm hamdler Allah'a mahsustur. Allah her şeyden çok da büyüktür. Rabbimizin celali ve kudretinin eserleri her mekanda meydana çıkmaktadır derse, Daha sonra dilediği şeyle dua ederse, yani kalbinizden ne geliyorsa o şekilde bütün hacetlerinizi Rabbimize iletirseniz, ne dilerseniz dileyin arkadaşlar, şüphesiz bu kimseye haram olan Beytullah'ı hac etmiş, yani haram olan dediği günah işlenmesi, savaş yapılması haram kılınan bölgede, hani Mescid-i Haram diyoruz ya, o kastediliyor burada. Harem bölgesinde bulunan Beytullah'ı yani Kabe'yi hac etmiş, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret etmiş ve Allah yolunda cihad etmiş kimseler kadar sevap ihsan edilir. Bu kişi Allahü Teala'dan ne isterse mutlaka kendisine verilir. Bu namazı 10 gecenin her birinde kılarsa Allahü Teala onu Firdevs-i Ala'ya yerleştirir. Kendisinden her günahı siler ve ona bir münadi tarafından geçmiş günahların silindi, amel işlemeye yeniden başla denilir. Tabi bu münadinin sesini duyacak kulak bizde elbette ki yok. O münadiyi görecek göz tabii ki de bizde yok. Çünkü gözümüzde perde, kulağımızda da filtreler var, manevi filtreler. O yüzden o sesi duyamıyoruz. Ama kalp gözü açık olan zatlar, evliyalar, ermişler, büyük kutuplar, bunların her biri bu münadileri görürler, onların seslerini duyarlar. Bundan şüpheniz olmasın arkadaşlar. Şimdi bu gece ve bundan sonraki 10 gece içinde kılınacak olan namaz şu şekilde. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için zilhicce ayında kılınması gereken nafile namazı kılmaya dedik. Allahu Ekber dediniz, tekbir aldınız arkadaşlar. Subhaneke'yi okudunuz. Peşinden Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Sonra Fatiha suresini okudunuz. Fatiha'dan sonra arkadaşlar bir felak, bir nas, üç ihlas, bir ayetel kürsiyi okuyorsunuz ve rükû, sonra secdeleri yaptınız, kalktınız ikinci rekata. Bir Fatiha, bir felak, bir nas, üç ihlas okudunuz. Bir ayetel kürsiyi okudunuz. Sonra rükû, secdeleri yaptınız, oturdunuz ikinci rekata. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik okudunuz, üçüncü rekata kalktınız arkadaşlar. Burada Subhaneke ile başlıyorsunuz. Subhaneke'yi okudunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediniz. Hemen Fatiha'yı okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra bir felak, bir nas, üç ihlas, bir ayetel kürsiyi okudunuz. Aynı şekilde rükû, secdeleri yaptınız, kalktınız dördüncü rekata kıyama. Fatiha okuyorsunuz. Başta besmele çekiyorsunuz tabi. Sadece üçüncü rekata kalktığınızda Besmele çekmeden Subhaneke'yi okuyorsunuz. Euzu besmele çekip Fatiha'yı okuyorsunuz. Ama diğer ikinci rekat ve dördüncü rekatta ise başta besmele çekerek Fatiha okuyorsunuz arkadaşlar. Fatiha'yı okudunuz. Sonra bir Felak, bir Nas, üç İhlas, bir Ayetel Kürsi'yi okudunuz. Zamm-ı sureler arasında besmele çekmenize gerek yok ama çekebilirsiniz de, size kalmış. Yani Fatiha'yı bitirdiniz. Felak suresine geçmeden önce besmele okuyabilirsiniz, çekebilirsiniz veyahut çekmeyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Dördüncü rekatta da aynı şeyleri okudunuz ve rükû secdeler yapıldı, oturuldu. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okudunuz. Sonra selam verdiniz arkadaşlar ve yerimizden kalkmıyoruz. Yerimizden kalkmadan elimizi açacağız ve az önce okumuş olduğum duayı okuyacağız. Arapça bilenler Arapçasını okuyabilirler elbette ama Arapça bilmeyenler Türkçesini okuyabilirler. Bu Türkçesini not alırsınız veya telefonunuzun ekranınıza alırsınız. Ekran kaydı alırsınız arkadaşlar. Namaz bitince açarsınız telefonunuzdan o görüntüyü. İzzet ve ceberut, ululuk ve büyüklük sahibini tesbih ederim. Kudret ve melekut, güç ve eşsiz mülk sahibini tesbih ederim. Hiç ölmeyecek diri olan Allah'ı tesbih ederim. Ondan başka ilah yoktur. O diriltir ve öldürür. Kendisi hiç ölmeyecek olan tek diridir. Kulların ve yurtların Rabbi olan Allah'ı tesbih ederim. Her halükarda bol, tertemiz ve bereketli tüm hamdlar Allah'a mahsustur. Allah her şeyden çok daha büyüktür. Rabbimizin celali ve kudretinin eserleri her mekanda meydana çıkmaktadır. Diyorsunuz Rabbimizi burada hamd, övgü, sena ediyorsunuz ve ondan sonra istediğiniz her şeyi isteyin arkadaşlar. Yani aklınıza ne geliyorsa, çocuk sahibi mi olmak istiyorsunuz? Hemen duanızı yapın. Hastalıklarınız mı var? Hemen duanızı yapın. İnşallah Rabbimiz kim bu inançla bunu yaparsa Allah'ın izniyle, Rabbimizin lütfuyla bu nimetlere kavuşacaktır. Ama şüphe edersek ya bunlar işte böyle şey olur mu canım? Allah-u Teala niye versin? Niye bunları versin ki? Niye olur mu? Burada bir namaz var yani. Niyesi mi var? Bu namazı kılanlar için zaten bu faziletler. Kim inanarak yaparsa, yani kalbinde en ufak bir şüphe dahi olsa o zaten hiç yapmasın, hiç bu namazı kılmasın. Kim inanarak bu namazı kılarsa ve faziletlerine de bu şekilde inanırsa arkadaşlar, gerçekten Allah'ın izniyle inşallah ne isterseniz isteyin Rabbimiz size ihsan edecektir ve buna verilen sevaba bir bakın.
Kabe'yi ziyaret etmiş gibi, Peygamber Efendimizin kabrini ziyaret etmiş gibi ve Allah yolunda cihat etmiş kimseler kadar sevap yazılır size. Bu namazı kılanlara aynı zamanda Allah-u Teala ne isterse mutlaka kendisine bol bol ihsan edecektir. Az önce de söylemiştik zaten. Ve Zilhicce ayının her gecesinde bu namazı kılabilirsiniz ama ben Allah'ın izniyle bu gece kılacağım arkadaşlar. Zilhicce ayımızı bu namaz ile karşılayacağım. Siz de dilerseniz inşallah bu gece kılabilirsiniz ki tavsiye ederim bu gece kılmayı. Çünkü nasıl başlarsanız öyle devam eder zilhicce ayımız. Yarın oruçlu olacaklar bu gece sahura kalkmayı da unutmasınlar. Rabbim bütün oruçlarımızı, bütün ibadetlerimizi makbul buyursun. Bu gecenin hürmetine şöyle güzel bir dua edelim kısaca, fazla uzatmadan. Ondan sonra siz de duamıza amin dersiniz. Rabbim şimdiden kabul buyursun duamızı. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bu mübarek Zilhicce ayının ilk 10 gününde yapacağımız bütün ibadetlerimizi şimdiden dergâh-ı izzetinde makbul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, Zilhicce ayını hepimiz için mübarek kıl. Zilhicce ayının mübarekliğini üzerimizde hissettir ya Rabbi. Bu mübarek 10 günde hepimizi affettiğin kullar zümresine ilhak eyle Allah'ım. Bu mübarek 10 gün içinde yaptığımız bütün ibadetler, zikirler, tesbihler, tehliller, tahmitler ve tekbirleri dergâh-ı izzetinde makbul buyur ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle, şu mübarek 10 gün hürmetine, şu mübarek 10 gece hürmetine geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar varsa sen onların bütün azaplarını bertaraf kıl, azaplarını durdur, azaplarını ilelebet sonsuza dek kaldır Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine bu gece hürmetine ve zilhicce ayı hürmetine bol bol salat ihsan eyle. Peygamber Efendimiz'e göndermiş olduğumuz bütün salavatları, bütün selamları kendisine ulaştır ve Peygamber Efendimizin şefaatiyle bizleri ahirette mesrur eyle, bizleri şaduman olanlardan eyle, bizleri mutlu olanlardan, saadete eren kullarından eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimizin Havz-ı Kevser'inden içebilmeyi, cennette onun cemalini seyredebilmeyi, onun sohbetinde bulunabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kâf ve ehli iman ve ehli İslam ervahı için, Allah rızası için, Zilhicce ayımızın hepimiz için mübarek olması için ve Peygamber Efendimizin mübarek ruhu şerifleri için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir duaydı. Rabbim hem duamızı kabul etsin. Böyle kalpten geldiği şekliyle dua ettim. Gerçekten güzel cümleler düştü gönlümüze. Rabbim şimdiden kabul buyursun duamızı. Duamıza bir amin yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Rabbim bütün dualarımızı kabul etsin. Hepimizin zilhicce ayı mübarek olsun inşallah. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin YouTube'da daha fazla kişiye ulaşması için sizlerin abone olması ve abone olduktan sonra da bildirim zilini açması ve tümünü işaretlemesi çok çok önemli. Bunları unutmayın inşallah. Gecemiz yeniden mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun tekrar.